Oh be, sonunda gidiyorum ya. Bas bas bas. Askeri alana bir an önce gitmem lazım. Çünkü beni askerlikten aramışlardı dün. Askeri alana gitmezsem vatan için, Türkiye için şey yapacağım. Ah. Çarptım. Gidelim şöyle. Bas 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 bas. Beni askerlikten arayacaklar. Bana dediler. Silahını ve sniper'ını al dediler ama ben aldım. Telefon çalıyor. Alo.
Alo.
Aa, buyur abi. Sen beni dün aramıştın.
Ne abisi lan? Bana komutanım diyeceksin.
Ha, pardon komutanım. Buyurun komutanım. Ne için aramıştınız?
Oğlum ben seni dün aramadım mı? Silahlarını falan alacaksın ve askeri alana geleceksin diye.
Evet aradınız ama ben tabancamı ve sniper'ımı aldım.
Oo tamam, güzel. O zaman askeri alana geleceksin.
Tamam komutanım, ben askeri alana gelirim. Askeri alan neredeydi ya? Ben bilmiyorum ki.
Ulan oğlum, askeri alanda mı bilmiyorsun?
Evet ya, bilemiyorum. Yani siz bana tarif ederseniz ben şey yaparım.
Tamam, tarif ediyorum. Hadi gel, konum atacağım şimdi. Oraya gel.
Tamam, siz konum atın komutanım. Ben oraya geleceğim.
Tamam, hadi görüşürüz.
Evet. Askeri alana gideceğim. Ha, konum geldi. Tamam, konuma gidelim. Konum buradan biraz ileriyi gösteriyor. Gece de oluyor ama bir şey olmaz inşallah. Bas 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 bas. Konum burayı gösteriyor ama burada biri var mı acaba? Konum burayı gösterdi çünkü. Gösteriyor ama nerede lan bu komutan? Komutanı bir arayacağım. Arayalım. Aç komutanı, aç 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 aç. Açmıyor ya. Sniper'ımı da o kadar aldım. Bir şey yok. Aha. Orada birini... Lan! Sıkıyor lan. Lan silah sıkıyor, dur. Nereden sıkıyor lan o? Aha orada.
Bunu vuracağım lan seni. Dağın oradan sıkıyor lan. Saklan saklan saklan. Lan oturma şuraya. Vuracağım lan seni. Lan o da bana sıkıyor. O da bana sıkıyor. Sıkıyor sıkıyor sıkıyor. O da bana sıkıyor. Gel lan buraya. Seni şimdi öldüreceğim, gel. Nişan aldım. Ateş. Oğlum nereden? Oğlum her yerden sıkıyorlar lan. Ben buradan gitmem lazım. Gitmeyeceğim lan. Gitmeyeceğim lan. Düşmanlar ancak korkup kaçarlar. Ben korkup kaçmayacağım. Savaşacağım lan sizinle. Alın lan. Alın lan siz bunu. Seni gördüm seni. Gördüm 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 gördüm. Öldü, tam kafadan vurdum. Şunu da vuralım. Tamam, vurdum. Hepsi öldü. Aha. Telefondan biri arıyor ama kim arıyor lan? Bilinmeyen numara. Alo. Alo. Sen kimsin lan? Ben o az önce çatıştığın az önce çatışarak onları öldürdüğünlerin komutanıyım. Vay, sen onların komutanısın demek. Gel lan gel, seni de öldüreyim. Neredesin sen? Seni de öldüreyim. Beni o kadar öldürmek kolay değil. Benim evim kale gibidir. Her yerimde adamlarım vardır. Sen beni asla öldüremezsin. Sülaleni getirsen bile öldüremezsin. Lan bak, doğru düzgün konuş sülalemle ilgili hakkını. Sülalemle ilgili doğru konuş. Gelirsem senin varlığını bitiririm. Hadi gel. Konum atacağım sana şimdi. Hadi gel bakayım oraya. Adamsan oraya gelirsin. Konum at lan. Konum at. Tamam, geleceğim oraya. Konum at. Tamam, atıyorum. Hadi bay bay. Atacak lan konumu. Ona göstereceğim ben gününü. Bu sniper var ya, kafasına sıkacağım onu. Konum atsın. Aa, konum geldi. Tamam. Tamam tamam tamam. Bas bas bas. Bas, oraya gideceğiz şimdi, bas. Onun varlığını bitireceğim. O kale gibi evini başına yakacağım onun, beklesin. Evet. Konum buraya gösteriyor ama. Burada mı lan acaba? Dikkatli olalım. Silahımızı çekelim de elimize. Nerede lan bu?
Ev burada. Ev buraya gösteriyor. Kale dediği ev bu muymuş lan? Yalancı ya. Oğlum nerede lan bu adam? Lan Allah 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 Allah. Kim sıkıyor lan? Lan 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 lan. Kim sıkıyor lan? Dur dur dur. Oturuyor hala ya. Bas lan bas. Kim sıktı lan az önce? Hala sıkıyor, hala sıkıyor, hala sıkıyor. Lan ışıkları aç. Hala sıkıyor. O kim lan? Dur geri gidelim. Geri geri geri. Bekleyin, dur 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 dur. Ben onu öldüreceğim. Beklesin o, beklesin. Aha gördüm seni ağacın arkasında. Tamam, birini vurdum. Oha, 5-10 tane adam var lan. Sen şimdi... Heh, tamam. Kafadan yedi. Aha biri yanımda yanımda. Tamam, öldürdüm onu. Ağacın arkasından. Aha biri de oradan sıkıyor. Tamamdır. Hepsini taradım artık. Onların işi bitti. Gene telefon çalıyor ya. Hem arabaya binince telefon çalıyor. Alo. Alo. Aa, sen o az önceki konuştuğum şey değil misin lan? Evet, o benim. Tebrik ederim sana. Attığım konumdaki adamları öldürdün. Bu sadece bir başlangıçtı. Lan oğlum, sen kendine konum atsana, gelip seni öldüreyim. Dediğim gibi beni öldürmek o kadar da kolay değil. Benim evim kale gibi. Oğlum sen kalesini şimdi <laughs> küfür ettirme beni. Oğlum diyorum ki ben sana. Sen bana evinin konumunu at. Ben sana o zaman göstereceğim. <laughs> Kapat lan, yürü konuşma. Lan kapatma lan. Kapattı lan. Oğlum ne yapıyorum lan ben? Bunun evini bulacağım ben. Bunun evini bulacağım ben. Beklesin o. Bunun evini bulacağım ben. Bunun evini bulacağım. Bunun evini bulacağım. Bunun evini bulacağım. Bunun evini bulacağım ben. Sonra bunu öldürüp askerliğime devam edeceğim. Bunu öldürüp askerliğime devam edeceğim. Ya o araba da kaza yapıp duruyor. İn ya. Allah Allah. Böyle araba mı olur lan? Böyle araba mı olur lan?
Neyse. Bir de şu komutanımı arayayım bakayım. Aç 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 komutanım aç. Komutan aç. Ha alo komutanım.
Alo efendim Arda, ne oldu?
Şey komutanım, şu bir tane adam var. Onun ismini bilmiyorum, ismini söylemedi ama dedi ki yani benim evim kale male bir şeyler diyor. Benim 1000 tane adamım var diyor. Dedi bunun evini nasıl şey yapabiliriz?
Sen onun adını öğren ve bana söyle, ben öğrenirim.
Tamam komutanım, o zaman ben ismini öğrendiğimde sana haber vereceğim.
Tamam Arda, o zaman görüşürüz, bay bay.
Tamam bay bay komutanım. O beklesin, ben onun evinin adresini öğreneceğim. Şeyini de öğreneceğim. Görecek o. Beklesin o. Görecek.